Öncelikle dinleyicilerimize selamlıyorum. İslam Özkan benim adım. Siyaset bilimi okudum. Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Esas mesleğim gazetecilik. Çeşitli mecralarda yazılar yazıyorum. Köşe yazıları. İhtisas alanım Orta Doğu. Bu alanda doktora yaptım. Bu alanda ilgili çalışmalarım da devam ediyorum.
7 Ekim Gazze saldırıları neden başladı?
7 Ekim Gazze saldırılarının başlama nedeni Gazze'deki operasyonu kastediyorsunuz. Hamas'ın ve Filistinli direniş gruplarının Gazze'den çıkarak Gazze'deki duvarı patlatıp Gazze çevresindeki yerleşim birimlerine yönelik yaptıkları askeri operasyonları kastediyorsunuz. Bunun tabii bununla ilgili çok açıklamalar yapıldı. Bununla ilgili çok fazla yaklaşımlar ortaya kondu. Bir defa şunu ifade etmek lazım. Bu ve bunun gibi yani Filistin direnişinin düzenlemiş olduğu askeri operasyonların tamamı, yani 1967'den 1948'den bu yana yaşananların tamamı ama özellikle de bu son saldırı, bu son operasyon daha doğrusu, yani büyük ölçüde büyük bir birikimin sonucu. Yani bunu aslında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de çok güzel bir şekilde ifade etti. Bu olayın 7 Ekim operasyonlarının bütünüyle uzaydan gelmediğini, boşlukta doğmadığını, bunun bir bağlamı olduğunu, bunun bir arka plana sahip olduğunu ifade etti kendileri. Ve bu yüzden de İsrail'den çok tepki gördü. Aslında bu yaşanan vakanın bizatihi özetiydi. Yani bunu söylemek için illaki Filistinlilerden taraf olmak ya da işte fanatik bir şey olmak gerekmiyor. Yani objektif bir şekilde sahayı gözlemleyenler bunun farkına varacaktır zaten. Dolayısıyla aslında 7 Ekim operasyonlarının, yani Filistin direniş gruplarının düzenlemiş olduğu bu operasyonun aslında büyük ölçüde geçmişte yaşananlara bir reaksiyon, yani İsrail'in yapmış olduğu ihlaller, ilhaklar, uluslararası hukukun ihlali, Cenevre Sözleşmesi başta olmak üzere işgal etmiş olduğu topraklarda üzerine yüklenen sorumlulukların hiçbirisini yerine getirmemesi ve tam tersine bunları ihlal etmiş olması nedeniyle yapmış olduğu ihlallere yönelik bir reaksiyon da aslında 7 Ekim. Yani bir halk düşünün, iki bölgede kıstırılmış, yani daha doğrusu şöyle daha baştan almak gerekirse, ilk kurulduğu yıllarda 1948'de nüfusun %80'ini oluşturduğu halde toprakların %20'sine sahip olduğu Uluslararası bir takım organizasyonlar tarafından. Yahudiler ise %20'sine, nüfusun %20'sine sahip oldukları halde toprakların %80'ine sahip olduğu noktasında bilgilendirilmiş ya da bu yönde bir uluslararası hukuk belirlenmiş bir halktan bahsediyoruz. Ve bu insanlar 1948'de, yani İsrail kurulduğundan beri, yani İsrail'i kuruluşunu nekbe olarak adlandırmaları da boşuna değil bu arada. Yani büyük felaket olarak adlandırmaları. Çünkü başlarına ne geldiyse aslında İsrail kurulmadan önce başladı Filistinlerin ızdırabı, Filistinlerin mağduriyeti, Filistinlerin mağduniyeti, İsrail kurulmadan önce başladı ama İsrail'in kurulması aslında zulmün, haksızlığın ve ihlallerin kurumsallaşması anlamına geliyor. Yani önceden Siyonist çeteler olarak nitelendiriliyorken yaptıkları, mesela diyelim ki bir tedhiş ve terör eylemi gerçekleştirdi İsrailliler Filistinler üzerinde. Bunu yaptıkları zaman Siyonist çeteler, Siyonist terör örgütleri ya da Siyonist örgütler olarak adlandırılıyorlardı. Bundan sonra, yani o dönemden sonra, 1948'den sonra, o meş'um tarihten sonra İsrail devleti olarak adlandırılmaya başladılar. Dolayısıyla bir devletin yaptıkları, biliyorsunuz genelde uluslararası hukukta aslında devlet terörü diye de bir kavram vardır ama genelde devletlerin yaptığı zulümler, ihlaller terör olarak nitelendirilmez. Sanki haksızlık da yapsa devlet, ihlalleri de gerçekleştirse sanki meşru bir eylem gerçekleştiriyormuş gibi algılanır ve böyle kamuoyuna sunulur. Dolayısıyla zulmün ve ihlallerin kurumsallaşması anlamına gelen 1948 nekbesinden sonra Filistinlerin başına gelmeyen kalmadı ve topraklarını sürekli kaybettiler sistematik olarak ve sonunda geldikleri nokta itibarıyla Batı Şeria'nın bir bölümünde ve Gazze'de tamamen sıkışmış bir halk haline dönüştürüldüler. Yani nüfusları aslında nereden baksanız, yani 1948 toprakları dediğimiz İsrail içerisindeki Filistinleri de sayarsak, Batı Şeria'daki Filistinler ve Gazze'deki Filistinleri neredeyse İsrail'deki Yahudilerin nüfusuna eşit derecede sayabileceğimiz, görebileceğimiz bir nüfusa sahipler. Ama koskoca o topraklar içerisinde yani şu andaki karşılığı %15'in bile altında diyebileceğimiz tamamen yani böyle adacıklar haline dönüştürülmüş bir yere hapsedilmiş durumdalar. Mesela Batı Şeria diyoruz. Zannediliyor ki Batı Şeria'da Filistinliler İsraillilerden ya da işte Yahudilerden, Siyonistlerden izole bir şekilde yaşıyorlar. Hayır, değil. Adacıklar haline bölünmüş Batı Şeria ve bir noktadan, yani bir şehirden, bir kentten başka bir kente, bir yerleşim biriminden başka bir yerleşim birimine intikal etmek, geçmek, akrabalarınızı ziyaret etmek için olabilir, ticari amaçlı olabilir, seyahat amaçlı olabilir, eğitim amaçlı olabilir. Bir kentten başka bir kente geçmek büyük bir eziyet ve büyük, çok fazla, çok ayrıntılı arama, taciz vesaire muamelelerine maruz kalıyorsunuz ve dolayısıyla adacıklara bölünmüş olduğu için İsrail askerleri tarafından, dolayısıyla Batı Şeria içerisinde bile kompartmanlara bölünmüş bir halktan bahsediyoruz ve bu insanlar kendi akrabalarını, kendi yakınlarını bile ziyaret etmekten ya men ediliyorlar veyahut da çok büyük eziyetlere ve hakaretlere ya da ihlallere maruz kalmayı göze aldıkları durumda ancak akrabalarını ziyaret edebiliyorlar. Bunun dışında Batı Şeria'da mesela Filistinliler dünyanın diğer bir ucundan herhangi bir turist veya Türkiye'den gelen ya da herhangi bir İslam ülkesinden gelen ya da Amerika'dan gelen herhangi bir kişi rahatlıkla Mescid-i Aksa'yı ziyaret edebiliyorken, yani bir Müslüman tabii ki Mescid-i Aksa'yı sadece Müslümanların ziyaret edilmesine izin veriliyor. Sadece Müslümanlar, bu ülkelerden gelen insanlar dünyanın diğer bir ucundan rahatlıkla gelip ziyaret edebiliyorken, Batı Şeria'da 10 kilometre, 15 kilometre, 50-60 kilometre uzaklıktaki bir Filistinli Mescid-i Aksa'yı ziyaret edemiyor mesela. Yani şeye girsek, Filistinlilerin maruz kaldıkları ihlallere, Filistinlilerin yaşamış olduğu mağduriyet ve mazlumiyete girersek bunu sabaha kadar anlatsak, yani Kudüs'teki Filistinlilerin maruz kaldığı zulümler, haksızlıklar, mesela evlerinin başlarına yıkılmaları ya da evlerini restore edememeleri, Kudüs kimliği diye bir özel bir kimlik var. Yani İsrail vatandaşlarının sahip olmuş olduğu pasaport ya da kimlik, hüviyet, nüfus cüzdanının haricinde bir de Kudüs'te ikamet edenlere has özel bir kimlik kartı var mesela. O kartı taşıyanlar ancak girebiliyorlar. Dolayısıyla en küçük bir bahaneyle Kudüs'te yaşayan Filistinlilerin ellerinden bu kartlar alınıyor ve dolayısıyla o kente bir daha giremiyorlar. Yani ya Batı Şeria'ya deport ediliyorlar, ya Gazze'ye gitmek zorunda kalıyor, ya yurt dışına gitmek zorunda kalıyor vesaire. Bunun dışında Filistinlilerin dünyanın dört bir yanındaki mülteci kamplarında yaşamış oldukları mağduriyetlerin haddi hesabı yok. Yani Lübnan'da mülteci kamplarını ziyaret eden herhangi birisi onların hangi şartlar altında yaşadıklarını çok rahat bir şekilde görebilirler. Ben 2 defa, 3 defa ziyaret ettim Lübnan'daki mülteci kamplarını ve gittiğim kamplarda gördüğüm manzara çok feciydi. Yani işte dip dibe evler, bütün tamamıyla altyapıdan yoksun, fakr-ı zaruret içerisinde yaşayan Filistinliler, tamamen yardıma bağlı olarak yaşayan Filistinliler vesaire ve bunun dışında da mesela Arap ülkelerinde yaşayan Filistinlilerin çoğunun, başta Lübnan olmak üzere, herhangi bir okuldan mezun olabiliyorlar ama o mezun oldukları okuldan, mezun oldukları konuda çalışamıyorlar mesela vesaire. Yani Anlatmakla bitmeyecek bir mağduriyet öyküsü Filistinlerinki ve dünyanın dört bir yanına dağılmış insanlar ve İsrail'de büyük bir stratejik ve taktik operasyonlarla, yani 1991 yılında Madrid ve Oslo barış görüşmeleri başlamıştı. Bunları müzakereler labirentine sokarak Filistinlilere aslında vermesi gereken hakların hiçbirisini vermiyor ya da bunları sürekli oyalama suretiyle geciktirebildiği kadar geciktirmeyi de kar olarak değerlendiriyor.
Şu ana kadar devam eden vahşeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bunu tanımlamaya ve tasvir etmeye kelimeler yetmez. Gerçekten yani sözcüklerin çok ötesinde bir vahşet ve zulüm yaşanıyor orada. Tabii ki tek vahşet Gazze'de yaşanmadı. Yani daha önce Amerika'nın işgal etmiş olduğu Irak'ta, Afganistan'da, Vietnam'da ya da dünyanın farklı yerlerinde daha önce bir takım katliamlar yaşadı. Ya da Hitler, Nazi Almanyası 6 milyon Yahudi yok etti Almanya'da ve Polonya'da. Aşkenazi Yahudilerini yok etmişti. Dünyanın başka yerlerinde de pogromlar ve soykırımlar meydana geldi. Fakat Gazze'deki soykırımı diğerlerinden ayıran şey bunun canlı olarak yayınlanması ve gözümüzün önünde meydana gelmesi ve bütün ayrıntılarına muttali olduğumuz, bütün ayrıntılarına vakıf olduğumuz bir katliam, bir soykırım süreci yaşıyoruz. Bu vahşet aslında bizim birçok gerçeği farkına varmamıza yol açmıştır diye düşünüyorum ya da yol açmasını en azından temenni edelim diyorum. Sebebi de şu, yani bu vahşet sayesinde bir defa Müslümanların ne kadar büyük bir acziyet içerisinde olduğunu, İslam ülkelerinin ve İslam ülkelerini yöneten yöneticilerin ne kadar büyük bir acziyet içerisinde yaşadıklarını, olduklarını, İslam ümmetinin ne kadar büyük bir acziyet içerisinde olduğunu görmüş olduk. Yani Müslüman halklar bile aslında, yani tamam her zaman biz halklarla devletleri birbirinden ayırt ediyoruz ve devletlerin yaptıklarından dolayı halkları sorumlu görmüyoruz ama maalesef batılı ülkelerdeki halkların, milyonlarca insanın Paris'te, Londra'da, New York'ta ve Latin Amerika'da, dünyanın farklı şehirlerinde hiç İslam'la uzaktan yakından alakası olmayan, farklı dinlere mensup, belki de bir kısmı Allah'a inanmayan insanlar Filistin halkıyla dayanışma için destek yürüyüşüne katıldılar. Milyonlarca insan yürüdü. Bunun dışında Amerika'da özellikle Amerikan sol sosyalist Amerikan Yahudilerine buradan ben teşekkür etmek istiyorum. Onlar da Siyonist katliama ve Siyonist suçlara asla hiçbir şekilde ortak olmadıklarını gayet güzel bir şekilde gösterdiler. Dünyadaki herkesten daha fazla mücadele ettiler. Kongreyi bastılar, başkanlık binasını bastılar, Beyaz Saray'ın önünde gösteriler yaptılar vesaire. Ve özellikle burada Gazze'deki yaşananlar nedeniyle Avram Bushnell adlı Amerikalı'nın, kendisini yakan Amerikalıyı da burada anmak istiyorum. Yani <clears throat> bütünüyle kendisini, yani 24 yaşında, geleceği çok parlak, aylık geliri 10 bin doları geçen ve muhtemelen ailesinin de herhangi bir şekilde bir fakr-ı zaruret içerisinde olmadığı ve çok rahat, çok konforlu bir hayat yaşamak varken kendisini yakarak 24 yaşında hayatını sonlandırmayı tercih eden Avram Bushnell'i de burada rahmetle yad etmek istiyorum. Gerçekten yani Amerikan halkı, Amerikalılar içerisindeki bir kısım insanlar, özellikle Filistin duyarlılığı olan ve Gazze'lilerin yaşadıkları mağduriyet ve mazlumiyeti bütünüyle iliklerinde hisseden bu insanlar çok büyük bir duyarlılık gösterdiler ve her anlamda tepkilerini ortaya koydular. Maalesef İslam dünyası bu yaşananlar karşısında, yani Amerikanlıların, Avrupalıların, İslam'la ilgili olmayan bu insanların ortaya koymuş oldukları bu mücadele azmiyle karşılaştırıldığında İslam ümmetinin maalesef sınıfta kaldığını, Müslümanların sınıfta kaldığını söylemek gerekir diye düşünüyorum.
Bundan sonra Gazze direnişi ve İsrail saldırıları nasıl sonuçlanır?
Yani gidişata baktığımız zaman tabii Gazze halkı büyük bir katliamla karşı karşıya ve Gazze'nin %90'ı yıkılmış vaziyette, altyapı tamamen tahrip edilmiş vaziyette ve hala insanlık dışı saldırılarına İsrail bütün var gücüyle devam ediyor. Ama öte yandan bakıldığında da şöyle bir durumu da Filistin direnişi açısından tespit etmekte fayda var. Başta Hamas olmak üzere Filistin direniş grupları, İslami Cihat olsun, Filistin Hak Kurtuluş Cephesi olsun, büyük bir azim ve kararlılıkla İsrail askerlerinin saldırılarına, İsrail ordusunun saldırılarına direndiler. Dünyanın başka bir yerinde başka bir belki halk olsaydı ya da başka bir direniş grubu olsaydı bu kadar uzun süre ayakta kalabilir miydi bilmiyorum. Yani bütün o imkansızlıklara rağmen, bütün olanaksızlıklara rağmen ve İsrail askerleri, İsrail ordusunun acımasızca saldırılarına rağmen bugüne kadar ayakta kalmayı başardılar ve hala da daha dün mesela 8 İsrail askeri ağır yaralanmıştı Filistin direniş gruplarının düzenlemiş olduğu operasyonlar nedeniyle. Eğer Filistin direniş grupları biraz daha başta Hamas olmak üzere dayanabilme becerisini gösterebilirlerse, bir süre daha dayanabilirlerse dengeleri değiştirebilecek bir noktaya ulaşabilirler.
Yani dengeleri değiştirmekten kastım tabii ki çok büyük bir zafer belki beklemiyoruz ama en azından esirlerin takası noktasında eğer İsrail yönetimiyle sürdürmüş oldukları pazarlıkları hala tabii şu anda bu pazarlıklar ağır aksak devam ediyor. İşte bir süre bazen bir süre Katar'da yapıldı, sonra Kahire'de yapıldı. Bunlar büyük ölçüde kesintiye uğradı ama taraflar bütünüyle masadan çekilmiş değil. Hala da en azından barış demesek de ateşkes umudu var. Dolayısıyla eğer Hamas'ın yok edilemeyeceğini İsrail anlarsa, şunu da söylemek lazım, İsrail yetkililer, başta Netanyahu olmak üzere aslında bunlar uzun süreli, uzun soluklu bir savaşa hazır olduklarını ya da en azından bu savaşın çok kısa sürede sonlandırılamayacak bir savaş olduğunu, saldırı olduğunu söylemişlerdi. Çünkü savaş diyemiyoruz. Çünkü savaş diyebilmemiz için birbiriyle savaşan iki ordunun olması lazım. Burada aslında sivillere sürekli katliamlar düzenleyen, sürekli sivillere saldıran ve Gazze nüfusunun yaklaşık %5'ini imha eden bir ordudan bahsediyoruz. Dolayısıyla buna savaş demek mümkün değil. Ama netice itibariyle baktığımızda eğer Filistin direniş grupları bir süre daha dayanmaya devam ederse en azından taleplerinin bir kısmını gerçekleştirebilirler. İsrail hapishanelerindeki Filistinli mahkumları ellerindeki takaslarla, ellerindeki rehinelerle değiştirip, takas edip dolayısıyla en azından Filistinli mahkumları hapishanelerden kurtarma ve İsrail'in de Gazze'deki saldırılarına, sivil katliamına bir son verme imkanını yakalarlar diye düşünüyorum ama bunun çok kısa vadede gerçekleşmesi çok mümkün gözükmüyor. İki nedenden dolayı. Birincisi İsrail Siyonist devlet yetkilileri, Siyonist yöneticiler yani gözlerini kan bürümüş gözüküyor ve öldürebildikleri kadar Gazze'liyi, Filistinliyi öldürme şeyini kendilerine görüyorlar. Dolayısıyla bunu göze almışlar. Öyle görünüyor. İkincisi de Filistin direniş gruplarının azim ve kararlılığı. Bu iki unsur nedeniyle bu çatışmaların, daha doğrusu İsrail'in yapmış olduğu bu katliamın sona ermesi, yakın vadede sona ermesi mümkün görünmüyor. Ama eğer yani bu biraz şeyle de yakından alakalı, İsrail iç dengeleriyle de yakından alakalı. Her gün televizyonlarda seyrediyoruz. İsrail rehine yakınları sürekli olarak eylemler yapıyorlar, protestolar gerçekleştiriyorlar Ve Netanyahu üzerinde baskı yapıyorlar. Eğer dediğim gibi Filistinliler dayanabilirlerse İsrail içi dengeler sonucunda, büyük baskılar sonucunda eğer Netanyahu istifa etmek zorunda kalırsa, hükümet dağılırsa ya da siyasi dengelerde bir değişiklik meydana gelirse o takdirde savaşın sona erme, çatışmaların sona erme ve katliamın sona erme ihtimali ufukta var diyebiliriz. Ama bunun ne kadar sürede gerçekleşeceğine dair kesin bir şey söylemek mümkün görünmüyor ama her halükarda en az savaş 3-4 ay kadar daha devam eder diye düşünüyorum.
Dünya kamuoyunun ve bizlerin bu soykırıma karşı duyarlılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu da az önce ifade ettim. Öncelikle ben şunu dile getirmek istiyorum. Bakanların ya da işte Türkiye'deki yetkililerin çeşitli konuşmalarında pankartlar kaldırılıyor ve Türkiye'li insan, Türkiye halkları İsrail'le yapılan ticaretten utanç duyduğunu ifade ediyor. Bu dileğin, bu ifadenin çok daha güçlü bir şekilde dile getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu vesileyle Türkiye'de en az 20-30 şehirde bildiğim kadarıyla yarından itibaren eş zamanlı gösteriler düzenlenecek ve Türkiye'nin İsrail'le olan ticaretini sona ermesini talep eden protestolar yapılacak. Pankartlar asılacak, işte sloganlar atılacak vesaire. Bu şeylerin önemli olduğunu, bu protestoların önemli olduğunu düşünüyorum. Yani İslam dünyasında eğer çok güçlü protestolar olsaydı, milyonlarca insan sokağa dökülebilseydi ve kendi hükümetleri üzerinde baskıda bulunabilselerdi bu katliamı durdurma imkanına sahip olabilirlerdi. Ama maalesef başta Türkiye olmak üzere İslam dünyasında büyük bir acziyet var ve hiçbir şekilde bu katliamı sona erdirme noktasında ciddi bir çaba görmediğimiz gibi maalesef kendisinden utanç duyduğumuz bir ticaret de hala gözümüzün içine baka baka sürdürülebiliyor. Bunu anlamak mümkün değil. Yani kendisini bir takım işte kendisini İslam dünyasının lideri olarak ortaya koymaya çalışan, efendim işte ümmetin lideri olarak sunmaya çalışan bir takım siyasi partilerin, siyasi liderlerin, ülkelerin içine düşmüş olduğu bu acziyet aslında bizim için de çok büyük dersler içeriyor. Bunu açık ve net bir şekilde görmek gerektiğini düşünüyorum.